Herkese yeniden merhaba. Bugün sizinle bir makyaj videosu paylaşacağım. Dışarı çıkacağım birazdan. Dışarı çıkmadan önce de makyajımı yaparken sizinle de paylaşayım istedim. Umarım bu video hoşunuza gider. Bu arada küçük bir hatırlatmam olacak. Soru cevap videom için lütfen sorularınızı bana yazmaya devam edin. Yeterli sayıda soru olursa bu videoyu yapacağım. Bu videonun altına da sorularınızı yazabilirsiniz. Makyaja geçebiliriz. Ben cildimi daha önceden nemlendirmiştim. Bu arada dün Nivea'nın bu lip butterlarından vanilya ve macadamia'lı olan lip balmını <laughs> aldım. Dün Snapchat'te paylaştım. Aslında beni Snapchat'ten takip ederseniz ürünlerle, aldığım şeylerle ilgili yorumlara hemen şahit olmuş <laughs> olursunuz. Hiç beğenmedim ben bunu. Nemlendirmesi falan çok kötü bence. Yani ilk sürdüğünüzde çok güzel evet ama iki üç dakika sonra tamamen dudağınızın nemi gidiyor ve hatta on dakika sonra da dudaklarınız kupkuru oluyor. Ben bugün cildime B B krem uygulayacağım. Biliyorsunuz Pure Beauty'nin B B kremini kullanıyorum. Artık bunu bitirmek istiyorum ki yenisini alayım. Bu arada bu fırçaları Dressing'den satın aldım ve şu an ilk kez sizinle kullanıyorum, deniyorum. Fena değil. Çok az, evet, ürün yiyor. Cildimin böyle ıslak, nemli görünmesini, sağlıklı görünmesini istiyorum. O yüzden çok fazla bir pudra uygulamayacağım. Önce gözaltı kapatıcımı çok hafif uyguluyorum. Kapatıcımı çok hafif bir şekilde uyguladım. Şimdi ben, e, az önce de bahsettiğim gibi çok böyle kuru kuru bir cilt istemiyorum. O yüzden sadece göz altlarımı sabitleyeceğim. Yine bu yeni aldığım fırçalardan bir tanesini kullanarak. Aa, bu arada ben kullandığım ürünleri gösterdim mi? Evet, gösterdim. Göstermedim. Kapatıcı olarak Essence'in Two Match, hayır, Match to Cover isimli concealer'ını kullandım. Bunun şu anda sanırım ismi değişti ama paketi aynı, tanırsınız. Pudra olarak da yine Essence'in transparan pudrasını kullanıyorum. Yüz makyajımı bitirdim. Allığa falan en son devam edeceğim. Şimdi göz makyajına geçelim. Göz makyajıma Essence'in I Love Stage isimli far bazıyla başlıyorum. Bu arada az önce de bahsettiğim gibi bir sorun oldu sanırım. Yani birkaç tane şey geldi bana, mesaj falan geldi. İşte, e, soru cevap videosu için ne zaman videoyu yayınlayacaksın diye. Ben saç bakım rutini videomun altına yorum aslında istemiştim videomda. Şimdi ama o videoyu izlemeyip bir, bu videoyu izleyenler <laughs> varsa eğer bu videonun altına da yorum yapabilirler, bırakabilirler. Her neyse.
Şimdi The Balm'ın Balm Jelly paletini kullanacağım. Metalik gümüşle bir makyaj yapacağım. Bence günlük bir makyaj olacak. Yani günlükte rahatlıkla kullanabileceğiniz bir makyaj olacak. Öncelikle bu Allegro rengiyle bir gölge yapacağım her zaman olduğu gibi. Bir kat daha sürüyorum belirginleştirmek açısından. Böyle kızıl kahve, hafif tonlarda kullanırsanız o da çok güzel yakışacak. Şimdi aslında direkt olarak bu rengi uygulamak istemiştim ama Onun Bronze'u sanırım baz olarak uygulayacağım. Böylece daha metalik bir görüntü elde etmiş olacağım. O yüzden bunu birazcık göz kapaklarıma uyguluyorum. Taşmayacak şekilde yukarı, sadece göz kapağıma. Hemen kurumadan rengimi, Metallica bu arada rengin adı, uyguluyorum. Gözümün katlanma bölgesine uyguladığım rengi alt kirpik diplerime de geçiyorum. Şimdi çok ince bir eyeliner süreceğim. Eyeliner olarak da Maybelline'in Beau Gel eyeliner'ını kullanıyorum. Eyeliner'ımı uyguladım ve bir ten rengi kalemle göz altlarımdan geçiyorum. Bendeki Emily'nin yüz yirmi iki numaralı göz kalemi. Rimel olarak da L'Oreal'in Volume Million Lashes rimelini kullanacağım. Şimdi kaşlarımı tarayacağım. Bunun için Rimmel London'ın Brow This Way isimli kaş maskarasını kullanıyorum. Bu inanılmaz derecede koyu. Sanırım yüz birinci kez söylüyorum. Yine bir İdo kaşlarına sahip oldum bu maskara sayesinde. Kaş altlarımı aydınlatacağım. Aydınlatıcı olarak yine paletimdeki şu rengi kullanacağım.
Yüz makyajıma geri dönüyorum. Bu arada B B krem yüzümle gördüğünüz gibi bütünleşmedi. Bu B B kremi bir daha asla almayacağım gerçekten. Bir an önce bitsin ve kurtulayım istiyorum. Mat bir cilt istememiştim ama dengelemek için cildimi çok beyaz kaldığı için H and M'in eski koleksiyonundan Georgios Tan isimli bronzerını şöyle bir yüzüme geçeceğim. Dediğim gibi çok beyaz kaldı. Bu makyajda ben kontür işlemi, bronzer kullanmak istemiyorum. Zaten benim şu çizgim çok belirgin ve burayı belirginleştirdiğimde çok hoşum, hoşlanmıyorum bu görüntüden. O yüzden bronzer uygulamayacağım. Şimdi Flormar'ın bu Boho Chic rengi sıfır dört numaralı allığını uygulayacağım. Biraz böyle yanaklarımın ön taraflarına getirerek kullanacağım. Ben o görüntüyü çok seviyorum. Çok böyle canlı, sağlıklı bir <laughs> görüntü veriyor bence. Dediğim gibi günlük makyajımda böyle mat görüntüleri çok fazla sevmiyorum. Daha doğal, ıslak mas-, makyajlar daha çok hoşuma gidiyor. Böyle allık sürünce de inanılmaz derecede yazı özlüyorum. Bu arada şu anda ben Heidi gibiyim ama kamerada hala allık sürmemişim gibi görünüyor. Allığımı uyguladım. Şimdi aydınlatıcıya geçiyorum. Aydınlatıcı olarak yine aynı aydınlatıcıyı kullanacağım. Şimdi dudaklarda sıra. Bu makyaj bence çok ağır ve koyu bir makyaj değil. İsterseniz koyu renk rujlar da kullanabilirsiniz. Ama ben nude tonlarda bir ruj kullanmak istedim. Rebel Dupe'un yirmi dört numaralı ruju ve makyajım bitti. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Snapchat ve Instagram hesabım şurada ve aşağıda yazıyor olacak. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeniden görüşürüz.